Bu onun peygamber olacağının işareti aynı zamanda. Yani Davut Aleyhisselam'ın on dokuz tane çocuğunun olduğu geçer rivayetlerde. Tek ama peygamber olan, varisi olan, aynı zamanda sultan olan Süleyman Aleyhisselam'dır.
Bu hatırlama bahsinde şey de sormak istiyorum abi. Şimdi Seyyid-i Enbiya olması peygamberimizin. Biliyorsun birçok Sufi'de de var, Mevlana Hazreti Pir'de de geçiyor bu. Rüzgarlar nasıl emrine boyun eğdi? Şeytan, insü cin nasıl ona boyun eğdi?
Hmm.
Çünkü onun yüzüğünde diyor, Süleyman'ın yüzüğünde Ahmet yazıyordu.
Kur'an okumaya başlar. Daha ilk sayfada beşinci ayette kalır. Bir hafta eline alamaz Kur'an'ı. O ayeti düşünüyordur çünkü sürekli böyle. Orada kalmıştır böyle. Çıkamaz etkisinden onu anlamaya çalışır. Abartılı gibi gelebilir bize bunlar ama işte böyle oluyor.
Sen kainatın sahibini müşahede etmezsen eğer, varlıkla beraber olursun. Ama eğer müşahede makamına erersen, bütün varlık sana ram olur, hizmetçi olur. Sen efendi olursun. Çünkü hakkı müşahede etmişsin demek. Kıssa Hayat programının yeni bir bölümünden hepinize merhaba. Ben Osman Sade, Yasin Taçar'la birlikte Kur'an kıssalarını ele aldığımız programımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçtiğimiz hafta Yusuf suresini bitirmiştik. Uzun bir serüven sonrası, uzun bir yürüyüş sonrası Yusuf suresini hitama erdirdik. Yusuf'un aynasında kendimizi görmeye çalışmıştık. Bugün istişarelerimiz sonrası Yasin abiyle birlikte Süleyman kıssasına devam etme kararı aldık. Süleyman peygamberi işlemeye, onda kendimizi bulmaya çalışacağız. Abi mutat olduğu üzere ben bir Süleyman portresi çizmek istiyorum. Süleyman peygamber nasıl, nasıl anlatılıyor bize?
Süleyman, evet.
Davud'un oğlu varisi veliahtıdır deniyor. Babası gibi kral bir peygamber, hükümdar bir peygamber. Babasının vefatından sonra e, İsrail devleti, yani bugünkü anlamıyla değil ama belki onu da açarsın, e, yönetiyor. Süleyman peygamberin iri yapılı olduğu, uzun boylu olduğu, bunlar da güzel nükteler aslında. Beyaz tenli, nur yüzlü oluşu. Genellikle beyaz elbiseyi tercih etmesi var Sufilerin zikrettiği bir husus. Henüz on bir yaşlarındayken babası onu birçok devlet işinde istişareye götürüyor, fikir alışverişinde bulunuyor. Kaynaklar bunlardan bahsediyor.
Hı hı.
Klasik kaynaklarımızda dünyanın dört büyük hükümdar gördüğü sayılıyor. İkisi münkir, ikisi mümin. Süleyman ve Zülkarneyn mümin olanlar, iki münkir ise Nemrut ve Buhtun Nasr. Belki Buhtun Nasr'a da ileride değineceğiz. Ama zirvenin Süleyman peygamber olduğu, çünkü duası olduğu zikrediliyor.
Hı.
Biz Süleyman peygamberde altı hususa değineceğiz. Kuşların, böceklerin, kainatın dilini bilmesi, ona alımlı, süratle koşan atların verilmiş olması, rüzgarların emrine ram edilmiş olması, cinler ve şeytanlardan bir kısmının onun emrine girmesi, kıtır denilen, işte kıtır, erimiş bakırın kendisine verilip ondan bol bol kullanması ve Veziri Asaf, Evliyaullah'tan bir vezir Asaf meselesi, Belkıs da aynı şekilde işlenecek.
Evet.
Ee, elli küsür yaşlarında vefat ediyor.
elli üç diye genel kanı.
Hmm, e, ve babasının yanına defnedildiği söyleniyor ve bugün taze bir bilgi olarak en azından benim öğrendiğim Mücahit hocamdan Gazze'de doğduğu çok ilginç.
Tabii Gazze'de doğuyor, Kudüs'te vefat ediyor.
Kudüs'te vefat ediyor. Belki bir şeyler söylemek istersin ayete geçmeden önce.
Ee, yani ne var? Ek işte Gazze'de doğup Kudüs'te vefat ediyor. Mescid-i Aksa'yı o inşa ediyor. yedi yılda bittiği söylenir.
Hı hı.
on beş yaşındayken sultan olduğu söylenir. Ve genel kanı elli üç yaşındayken vefat ettiği.
Hı hı.
İşte Belkıs da tabii evlenecek. Onları biz ayetler geldiğinde zaten konuşuruz. on beş yaşında sultan olması bence ilginç bir olay. E, peygamberliğinin kaç yaşında olduğu veya işte diyelim o hangi ayetin, yani hangi olayın olduğu dönem olduğu ona dair bir net bilgi yok. Sultan olduğu yaş var ama şu yaştayken de peygamberlik verildi gibi bir bilgi ben rastlamadım en azından.
Hı hı.
Ama ayetlerde bizim gördüğümüz o, yani Enbiya suresindeki ayette çocuk da da genelinde Peygamber Süleyman Aleyhisselam'ı görüyoruz yani.
Hı.
E, tabii eski, çok eski dönem peygamberler olduğu için onlar hakkında çok fazla zaten bilgi yok yani kaynak yok.
Milattan önce dokuz yüzlerden bahsediyoruz.
Tabii tabii yani İsrailiyat kaynaklı çok bilgi oluyor ama onlar da güvenilir değil. Mesela şey bile var yani o kaynakların içinde ömrünün sonlarına doğru puta taptığına dair bile bilgi var. Yani hani o kaynaklar çok güvenilir değildir.
Hı hı.
İsrailiyat kaynaklı bilgilere her zaman mesafeli yaklaşmak lazım. Hani bu zaten uç bir şey, bunun doğru olmayacağı da ama genel olarak e, mesafeli yaklaşmak lazım.
Evet.
Çünkü eskinin metinleri şeydir yani biliyorsun hani usulü iyi anlamak lazım. E, müellif kitabına koyduğu her bilgiyi inandığı için koymaz.
İşte koymuyor.
E, dönen bir bilgidir.
Böyle de bir yorum var, böyle de bir bilgi var diyerek koyar.
Bunu da görün istiyor.
Heh, bunu da görün, böyle konuşuluyor der. Bugünkü kitaplar gibi zannettiğimiz için bazen şey hatasına düşebiliyoruz. Yani hepsine inanma hatasına düşebiliyoruz.
Savunuyor.
O bizi tehlikeli yerlere götürebilir. Çünkü Davut Aleyhisselam'la ilgili de mesela e, sıkıntılı şeyler vardır. Yani hani peygamberlerle ilgili yani şeriatın izin vermeyeceği şeylerin yapıldığı böyle rivayetler vardır. O yüzden çok fazla girmeyelim.
Ki uç rivayetlere girmeye de gerek yok. Mesela altı madde saydık. Bu harikulade olayların hepsi Kur'an-ı Kerim'de anlatılıyor.
Tabii. Tabii, tabii.
Ama böyle arada ufak referanslar veriyor bazı kitaplar. İşte bizim daha çok peygamberler tarihi, dinler tarihi.
Hı hı.
Mesela Mescid-i Aksa'yı tamamlamasını Hazreti Süleyman'a vasiyet ettiğini söylüyor Davut peygamberin.
Hmm.
Temelini Davud'un attığına dair falan. Hadislerde görüyoruz işte onun şükreden bir hükümdar olması, kimseye verilmeyen şeyin hakikaten ona verildiği mülkün. Zaten bunlara da değineceğiz değil mi ayet geldiğinde?
Evet, evet inşallah. Bir ayetlerden başlayabiliriz.
Ben o zaman ayet-i celileden başlayayım. Enbiyâ suresinden başlayalım demiştik. Davud ile Süleyman'ı da hatırla. Hani onlar bir grup insana ait koyun sürüsünün geceleyin girip ürünlerini telef ettiği bir ekin tarlası hakkında hüküm veriyorlardı. Biz de onların verdikleri hükme şahit olduk. Biz söz konusu davada en isabetli hükmü Süleyman'a bildirdik. Zaten biz her birine hüküm ve ilim vermiştik. Dağlar ve kuşları Davud'un emrine rağmettik. Onunla beraber Allah'ı tesbih ediyorlardı. Gerçekten biz dilediğimiz her şeyi yapmak kudretine sahibiz.
Evet, şimdi bu tarla olayı Süleyman Aleyhisselam'ın çocukluğunda olan bir olay. O kaynaklarda şöyle geçiyor. Ee, bir adamın keçileri başka bir adamın tarlasına giriyorlar ve bütün ürünleri telef ediyorlar. Tek bir sebze bırakmıyorlar. Adam da tabii yani tarlasına çok emek vermiş.
Hmm.
Gelip durumu anlatıyor Davut Aleyhisselam'a. Ee, Hazreti Davut Aleyhisselam da diyor ki keçilerin sahibi olan adama, sen diyor bu keçilerini bu tarlanın sahibine ver. Onun olsun diyor, hesaplaşın. Onları dinleyen Süleyman Aleyhisselam müdahale ediyor. Diyor ki ya baba diyor yani öyle yapmasak keçileri versin ama ödünç versin. O keçilerden faydalansın. Faydalandığı sürece de tarlasını yeniden imar etsin. Tarlası eski haline döndüğünde keçileri sahibine geri versin diyor. Çünkü kasıtlı yapılan bir şey değil ya sonuçta. O da tabii Davut Aleyhisselam'ın da bu davacının, davalının da gayet hoşuna giden bir çözüm oluyor. Tabii bunun ayet-i kerimede o Cenab-ı Hak bildiriyor ya, biz ona verdik bunu diye. Hem şahittik diyor hem verdik diyor. Bunlar aslında çok şeydir yani böyle tasavvufi cepheden Çok derinleşilebilecek ayetlerdir. Yani o tamamen hikmeti Cenab-ı Hak ona veriyor o şekilde bakmayı ki buna mesela feraset diyoruz değil mi aslında? E, ve bu verilen bir şey, vehbi bir şey. Bu yüzden kendinden bilmeyeceksin hiçbir zaman. Yani çok küçük çaplı da olsa herhangi bir e, doğru yaptığında bu Cenab-ı Hakk'ın sana verdiği bir şey. Yani hani biz daha önce Yusuf kıssasını konuşurken de hep konuşmuştuk. Yani bu kıssalara o şekilde bakmak lazım. Bu onun peygamber olacağının işareti aynı zamanda. Yani Davut Aleyhisselam'ın on dokuz tane çocuğunun olduğu geçer rivayetlerde. Tek ama peygamber olan, varisi olan, aynı zamanda sultan olan Süleyman Aleyhisselam'dır. Ha şeyin hemen altını çizelim. Peygamberlik babadan oğula geçen bir şey değil. Yani o, o seni oğlum peygamber yaptım gibi bir düşünce yok. Yani o Cenab-ı Hak'tan gelen bir şey.
Davut Peygamber'de, Davut Aleyhisselam'da önce e, nübüvvet mi var, hükümdarlık mı var? Onu biliyor muyduk? Zannediyorum hükümdar önce.
Onu yok. Hükümdardır. Çünkü
Yusuf Peygamber, e, Süleyman Peygamber'de o da önce hükümdar.
o da önce hükümdar. on beş yaşındayken sultan oluyor.
Hmm.
Süleyman Aleyhisselam. Önce sultan oluyor. Ee, onun tabii şeyin verilmesi aslında o hikmet dediğimiz, yine hikmet nasıl anlayacağız bunu?
Hmm.
İşte Süleyman Aleyhisselam'a verildiğinde o peygamber oluyor yani. Mesela Yusuf Aleyhisselam'a da verildi, değil mi? Veya peygamber olacağına işaret oluyor. E şimdi peygamberlik bitti. Bugün birine hikmet verilirse işte o da evliya alıyor. Yani hikmetin verilmesi böyle bir şey. Ha, bu illa böyle meşhur bir evliya almasına gerek yok. Kendisi bile bilmeyebilir. Hak katında evliyadır.
Hmm.
Kendisi bile farkında olmayabilir. Veya işte mesela Lokman Hekim için Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak diyor ya, biz ona hikmet verdik diyor. Yani şey diyor yani mesela peygamber değil Lokman Hekim, işte salih kul. Yani salihlerden de, yani velilerden de, ariflerden de. Zaten hikmet bilmek demek ya. Arif de bilen kişi demek yani marifet. Marifete ermiş kişi demek zaten. Hikmet bu marifet oluyor işte. Ama veli olmadığı için bu onun peygamber olacağının işareti oluyor. Ve şeye dikkat etmek lazım. Yani bu böyle e, küçüklüğünden itibaren emare göstermeye başlıyor. Bu velilerde de böyledir. Ha, şey vardır yani Allah'ın kulları çok renkli olduğu için hani hiç kimsenin veli olacağını ummadığı insanlar da bir gün veli olur.
İstisnalar var.
Hani olmuştur tarih boyunca. Eşkıyadan pir çıkmıştır bu tasavvuf tarihinde. Saadettin Cibali Hazretleri gibi. Ama hani genelinde e, çocukluğundan bellidir. Annesinin hamileliğinden bile işaretler vardır.
Hmm. Hacı Bayram'ı konuşmuştuk bir arada.
Tabii. Hani
Bursevi ile de alakalı bir hikaye var. Hazreti Bursevi'nin şeyhi Atpazari Fazlı İlahi Kutup Osman.
hmm.
Babasının da şeyhi. Ee, yıllar sonra bir mülakatlarında Atpazari Osman Efendi diyor ki sen bizim beşikten beri müridanımızsın.
Ha, çok güzel.
Yani biz seni küçüklükten elinden tuttuk.
Tabii. O da dünyada Geçtiği için bu diyalog yani zahire uyarak böyle deniliyor.
Evet.
Yoksa Eles'ten zaten bu işler şey e, belli olmuş.
Hı. Ee, eyvallah. Gayet tabii. Ve dediğin gibi hani istisnalar olsa da abi genel olarak küçüklükten de bir yetiştirilme var değil mi?
Belli ya tabii tabii.
Muhafaza etme.
Bak şey için mesela sahabe efendilerimizi düşünelim. E, Hulefai Raşidin diyoruz değil mi? O yıldızlar ya en büyükler.
Hmm.
Onların cahiliye devri de temizdir mesela. Ya Cenab-ı Hak onların kirlenmesine izin vermemiştir. Şimdi şey hep yanlış anlaşılır. Hazreti Ömer'in sözü. Biz işte pişman olduğu şeyi söylerken kız çocuklarımızı gömüyorduk.
Yani bir şeye üzülürdük, bir şey.
Biliyor musun? Ya o putlarla ilgili hani şey put yapar tapardık sonra acıkınca yerdik muhabbeti de.
Hı hı.
He, hatırlayınca gülerim diyor.
Hatırlayınca gülerim diyor ona.
Üzüldüm dediği şeyde de kız çocuklarımızı diri diri gömerdik deyince bunu insanlar Hazreti Ömer kız çocuğunu gömmüş gibi anlıyor.
Hmm.
O cahiliyeyi kastediyor orada, toplumu kastediyor. Yoksa kendisi yapmıyor. Bak mesela kendisini yapmaması çok büyük bir işarettir yani. Şimdi bu işler hani tırnak içinde tesadüfi gelişen şeyler değil. Cenab-ı Hak onu öncesinde de korur. Hidayet çünkü tesadüfi olan bir şey değil ki. Ya bir insan yetmişinde hidayet erdiyse o kalbi onun ihlaslıdır. O samimidir yani. Cenab-ı Hak ona o zaman vermiştir hidayeti. Onda bir hayır vardır. Şimdi burada bir de e, şey çok güzel yani bu e, biz verdik diyor, biz bildirdik diyor ya Cenab-ı Hak. Daha sonra da işte biz buna şahittik diyor.
Hmm.
Bu çok müthiş bir şeydir. E, bizim aşık maşuk işte ilişkisi, e, söyleyen dinleyen muhabbetleri, bu tasavvuftaki aslında bunların hepsi mesela vahdete işaret eder. E, burada da yani böyle tırnak içinde sanki hani o bildirmemiş de haşa Süleyman Aleyhisselam kendisi onu söylemiş, bak biz de ona şahittik gibi mesela bir anlatım oluyor ama aslında diyor ki biz bildirdik zaten.
Hmm.
Yani bildirirken de zaten şahit. E onun bildirdiğini söylüyor, ona da şahit. Aslında şehadeti Cenab-ı Hakk'ın orada kendi bildirişine. Çünkü onun bildirmesi aynı zamanda Süleyman Aleyhisselam'dan onun sadır olması demek.
Hmm.
Tamam mı? Yani hani bunu böyle şimdi ben sana bir şey söylüyorum, sen benden duyup o an onu tekrar ediyorsun. Bu öyle bir şey değil. Cenab-ı Hak insandan tecelli ettiği için onun o tecelli edişi Süleyman Aleyhisselam'ın feraseti olarak zuhura geliyor. Buradaki zahirde olan şeyle hakikatte olan şey aynı olmadığı için biz bunu hem anlamak için hem de işte hani adetullah'a uyması için edeben tabii ki böyle anlatıyoruz.
Hmm.
Bir de burada mesela şey çok ilginçtir. Bak bu Kur'an-ı Kerim'de bunu biz ilk şeyde Saadettin Acar abinin metninde ben okuyup böyle uyanmıştım. Saadettin Acar abiyle de çok konuşmaya çalışmıştım ama o arif olduğu için susar.
O susuyor yani. Biz, biz böyle gevezelik yapıyoruz. Mesela orada şey diye başladın ya ayete. Davut'u ve Süleyman'ı da hatırla.
Hmm.
Daha önce de söyledin ya, milattan önce bilmem kaç yılında.
dokuz yüzler evet.
Mesela normal şartlarda hatırla dememesi lazım yani. Peygamber Efendimiz'e. Hatırlayamaz ki. Hatırlayabileceği bir olay değil. Cenab-ı Hak bildirip öğreniyor. Değil mi yani? Mesela bu şeyde de vardır. Buna çok ayrıntılı girmeyeceğim de ayeti konuşurken ah, onlarda vardır.
Eyüp peygamberde de var. Vezkür abdena Davud, Eyüp.
Bir de kıyamete dair ayetlerde de vardır.
Hmm.
Hani herkesin tek tek sorguya çekileceği günü hatırla. Şimdi mesela normal şartlarda gelecekte olacak bir şeyi ben hatırlayamam zaten yani.
Hmm.
Haşa hatalı bir cümle gibi gelir kulağa. Şimdi işte bunların hepsi ancak böyle e, vahdetle anlaşılabilecek. Bir de aynı şekilde Cenab-ı Hakk'ın vahdeti işaret ettiği ayetlerdir yani. Biz bunu böyle hani okur geçeriz de düşünmeyiz üzerinde, tefekkür etmeyiz. Hani o şey var ya, sufilerle ilgili çok anlatılır. Kur'an okumaya başlar, daha ilk sayfada beşinci ayette kalır. Bir hafta eline alamaz Kur'an'ı, o ayeti düşünüyordur çünkü sürekli böyle. Orada kalmıştır böyle. Çıkamaz etkisinden onu anlamaya çalışır. Abartılı gibi gelebilir bize bunlar ama işte böyle oluyor. Yani oradaki bir şeye bir takılıyor yani. Çünkü Kur'an ayetleri içinde çok şey barındırıyor. Şimdi biz bunu tam Davud'u ve Süleyman'ı da hatırla deyip geçiyoruz böyle. Halbuki yani orada mesela nasıl hatırlayabilir? Şimdi o işte Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem marifetin en üst noktasında olmasından, burada olup buralı olmamasından gelen bir şey. Yani zahirin ötesine geçtiği için, o meşhur duasında da olduğu gibi eşyanın hakikatini gördüğü için eşyadan artık çıkmış, bizim geçmiş gelecek dediğimiz, zaman dediğimiz, mekan dediğimiz her şeyde eşya ile aynı hükme tabi olduğu için biz bunu anlayamıyoruz.
Hmm. Hmm.
Ama orada buranın hükmü geçerli değil. Burası fani bir dünya olduğu için zaman buraya has, bizim buraya bağlı kaldığımız müddetçe bir zamana bağlı olarak yaşamamızın nedeni de bu. Henüz perdelerden kurtulamamış olmamız, perdelerden kurtulamadığımız için dünyanın kanunlarına göre biz bir hayat sürdürüyoruz.
Hmm.
Burada da işte bizim için geçmiş var, gelecek var, hani şey var ya, zaman mefhumu var.
Zaman mefhumu var.
Cüneyd-i Bağdadi'nin olması lazım. Elest bezmini soruyorlar. Şey diyor ya, dün gibi hatırımdadır diyor yani.
Evet.
Başka bir sufi aynı şekilde, şimdi ilk dönem sufilerinden birisi, o da şey diyor, o soru hala kulağımdadır benim diyor.
Hmm.
Şimdi,
Semayı da onu hatırlamak olarak genelde şey yapıyorlar. Sema ediş, o sesi duymak, Elest bezminde hitab-ı ilahiyi duymak falan.
tabii, tabii ya, bu mesela mecazi değil bunlar.
Mecazi değil.
Ya bu mesela sembolik yorumlamak, ha, se- sembolik yorumlamak modern hayatın getirdiği bir şey mesela.
Edebiyat değil yani. Hmm.
Edebiyat, sanat girdi hayatımıza, ciddi söylüyorum. Yani bin sekiz yüzlere kadar sembolik yorum diye bir şey yoktu. Sufiler sembolik öyle. Sufilerin söylediği şeyler mecaz değil. Hepsi gerçek onlar. Hakikaten kulağında onun o.
Biz işte şimdi bunu şu yüzden vurguluyorum. Yani hatırlayı bu yüzden anlayamıyoruz.
Hmm.
Farklı bakıyoruz. Biz gerçekten bir sıfır geriden başladık bu maça. Yani bin sekiz yüzlerden sonra doğan özellikle her insan bir sıfır geriden başladı.
Sıfır.
Biz çok çok daha geriden başlıyoruz. Çünkü iyice kuşatıldık yani. Çünkü toplumlar da tekamül geçiriyor ya. Modern hayat böyle tekamülünü ya tamamlamadı da ama o başlangıçta değil yani, biraz ilerledi teknoloji şu bu. Geriden başladığımız için tam anlayamıyoruz. Tam Yunus'un çıktı Merik Dalı'na sembolik bir şiir. Bu zaten bariz. Ama onun dışında genel olarak bir sembolik bir şey yok. Mesela İbn Arabi'de sembolik bir şey yok. O İsa Aleyhisselam göğün bilmem kaçıncı kat katında yaşıyor derken gerçekten bu alemde göğün katını söylüyor yani.
Evet. Bu hatırlama bahsinde şey de sormak istiyorum abi. Şimdi Seyyid-i Enbiya olması peygamberimizin. Biliyorsun birçok Sufi'de de var. Mevlana Hazreti Pir'de de geçiyor bu. Rüzgarlar nasıl emrine boyun eğdi? Şeytan, insü cin nasıl ona boyun eğdi?
Hmm.
Çünkü onun yüzüğünde diyor, Süleyman'ın yüzüğünde Ahmet yazıyordu. Bu hatırlamanın bu boyutu da olabilir mi? Yani o zaten bütün peygamberlere önder ve imam olduğu için oradan bir kardeşliğin getirmiş olduğu.
O işte tabii bu, bu nereden geliyor?
Hı hı.
Onun Nur-u Muhammedi olmasından geliyor zaten.
Aa, çok iyi. Evet.
Zaten Şeyh Halevi'nin bir metni vardır böyle. Onu biz inşallah Türkçe'ye kazandıracağız. Allah nasip ederse.
Evet, hayrı da duyurmuş olalım o zaman.
Evet. Orada da mesela Şeyh Halevi şeyi vurgular. Yani bütün nebiler de aslında der şey Hazreti Peygamber'e tabidir der yani.
Hı.
Hepsi ona tabidir. O son, en son geldi ama ilk peygamberdi aslında. Çünkü o bütün peygamberlerde Nur-u Muhammedi'ye tabiydi yani. O ne varsa onlarda Nur-u Muhammedi'den geldiği için bu bizim yani hadis-i şerifte geçiyor ya, benim ümmetimin alimleri slash arifleri e, İsrailoğullarının peygamberleri hükmündedir diye. Şimdi bu da buradan geliyor.
Hmm.
Çünkü aslında aynı peygambere tabi hepsi.
Evet.
Hepsi nuru oradan alıyor. Onlar geldikleri zamanın, devrin mertebesine göre bir mertebeyle zuhura geldiler. Ama Peygamber Efendimiz hepsinin üstüydü, tamamladı. E, dolayısıyla onun ümmetinin arifi de o mertebeye göre bir marifete erdi.
Harika. Harika.
Devam edebiliriz.
Ee, İbn Acibe'den bir yorum var.
Hı.
Ben onu söyleyeyim. Sonra demek istediğin varsa birkaç cümle alalım. İbn Acibe şöyle diyor. Ayetin sonunda Davut'un dağları ve kuşları e, hizmetine vermesinden dolayı İbn Acibe şöyle bir yorum yapıyor.
Evet.
Sen kainatın sahibini müşahede etmezsen eğer varlıkla beraber olursun. Ama eğer müşahede makamına erersen bütün varlık sana ram olur, hizmetçi olur. Sen efendi olursun. Çünkü hakkı müşahede etmişsin demek. Davut'ta böyle de bir sır var.
Müthiş, müthiş. Evet, Hasan Eşşazeli ile tek bir kapıya boyun eğ ki bütün kapılar sana açılsın der.
Hmm, çok güzel.
Tabi Davut Aleyhisselam'la ilgili o bir rivayette de, o da İbn Acibe'de Hazretlerinde geçiyor olması lazım. O diyor şeye zikretmeye başladığında dağlar ona eşlik ederdi.
Ve işitirdi diyor yani. Hani az önce dedim ya, sembolik bir şey yok burada yani. Dağlar eşlik ediyor gerçekten. Mesela şeyde Bakara suresinde geçmesi lazım. Taşlardan bazıları vardır ki Allah korkusundan düşüp parçalanırlar diyor Cenab-ı Hak. Bu sembolik bir şey değil.
Şey değil.
İbnül Arabi taşın zikrettiğini ben bu kulağımla işittim diyor. Yani öyle kalp, kalbimle demiyor yani.
Kulağımla.
Tabii ben bu kulağımla işittim diyor.
Eyvallah. Abi teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bizi dinleyen, izleyen, gören, işiten bütün kardeşlerimize de teşekkür ediyoruz. Sağlık, safalık diliyoruz efendim. Haftaya görüşmek üzere.